Hepinize merhabalar. Bugün size nasıl origamiden şöyle şirin şirin rengarenk balonlar yapacağımızı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bir tane kare şeklinde şöyle bir kağıda ihtiyacınız var. Bu kağıt hazır olarak origami kağıdı olarak satılabiliyor ama ben şu şekilde elde ediyorum bu kağıdı. Bir A dört kağıdımızı şöyle köşeden köşeye gelecek şekilde şöyle katlayıp şurada kalıyor ya bir tane dikdörtgen. Bunu çıkardığınızda da kare şeklinde şöyle bir kağıdı elde etmiş oluyorsunuz. Yani hazır origami kağıdı almanıza gerek yok. Şimdi başlayalım. Öncelikle kat izi yapmaya başlayacağız. Şöyle katlıyoruz. Köşeden köşeye dikkatli bir şekilde katlayacağız. Origamideki temel yapmamız gereken şey düzgünce katları çıkarmak. Güzel bir şekilde katlayarak origami rahatça yapabilirsiniz. Şimdi geliyoruz şu köşeyle şu köşeyi şu şekilde birleştiriyorum ve mümkün mertebe bastırıyorum. Dediğim gibi güzel katlarsanız güzel sonuçlar alırsınız. İlk seferinde de mükemmel olacak diye bir şey yok. Denemekten vazgeçmeyin. Şöyle güzelce kat izi çıkarıyorum. Tekrardan şu köşeyle şu köşeyi birleştireceğim. Şöyle ve bastırıyorum. Gıcırdatana kadar bastırın. Evet, şöyle dikkatli bir şekilde üst üste binsinler ki sonra sıkıntı olmasın. En sonunda şişmeyen, böyle kolayca yırtılan bir balonunuz olsun istemeyiz. Şöyle açtığınızda defterinizi hani madde izini yapıyorduk ya biz, şöyle çapraz bir şekilde artı ve çarpı üst üste. Böyle bir iz görmemiz gerekiyor. Şöyle bir kez daha üzerinden geçiyorum. Güzel bir şekilde. Oldukça kolay. Şimdi geliyorum bu kare şeklinde bir kağıtı. Bunu bir dikdörtgen haline getirdim. Buradan bir kez daha kat izinden geçmek istiyorum. Hepsi aynı yöne baksın. Şöyle. Katladığım dikdörtgen oldu. Ağzı açık olan taraf size baksın. Şöyle isterseniz yarısını elinizi koyabilirsiniz. Şurada bir açıklık görüyorsunuz değil mi? Burada elimizi sokuyoruz. Hop. Şöyle katladığınızda zaten kendi kendine geliyor. Bir üçgen oluştu. Şöyle bir üçgen oluştu. Arkaya döndürdüm. Şurada ayağa kaldırdım bir kare. Şuradan elimi sokuyorum. Şöyle bastırıyorum. Bir tane daha üçgen oluştu. Şöyle bir dik üçgen oluştuğunu görüyoruz.
Şimdi bu dik üçgende sivri uç karşıya bakacak. Biz şu açık taraftayız. Şurada bir kol gördünüz değil mi? Buradaki kolu şuradaki köşeye katlayacağım. Tek bir tane. Şurada gördüğünüz çizgi var ya. Bunu şunun şunun üzerine gelmesi gerekiyor yani. Şöyle. Bastırıyorum güzelce. Oturtuyorum oraya. Tekrardan diğer kol için, sol taraftaki kol için aynı işlemi yapıyorum. Bastırıyorum güzelce. Evet. Buluşturdum. Arka tarafı çeviriyorum ve bunları da yine şu taraftaki, arka taraftaki, yani hepsini bir yere katlamıyoruz. Bu taraftakileri bu uca arkaya çeviriyoruz. Diğer taraftakileri, kolları da diğer uca şöyle birleştiriyoruz. Aynı hizada olmalarına dikkat edelim. Şu şekilde birleştiriyoruz. İyice bastırıyoruz. Bastır, bastır, bastır. Şimdi şu şekilde bir şey elde ettik. Şöyle sivri ucu var, kollar var değil mi? Şimdi şurada ceplerimiz var. Bu ceplerimiz için şurada şu sivri ucu getirip şuraya dokunduracağız. Yani şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Geliyoruz. Şu şekilde buraya katladık. Bastırıyoruz. Diğerini de aynı şekilde getirdik. Katladık. Buraya bastırıyoruz. Kalkma ya. Otur. Böyle bastırdık. Şimdi arkaya geçtik. Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Şurada görüyorsunuz ya çizgi. Bunun üzerine gelecek. Bastırıyoruz. Yine aynı şekilde getiriyoruz buraya. Bastırdık. Bitti mi? Son bir şey kaldı. Şimdi bunu birazcık yakınlaştıracağım. Şurada bir cep görüyorsunuz değil mi? Şurada bir cep görüyorsunuz. Bu cebi açıyorum. Şuradan kolumuz vardı. Bu elimiz diyelim. Elimizi şu cebin içine şöyle sokuyoruz. Ve bu cepten el çıkmasın diye şurayı güzelce bir katlıyoruz. Sonra da şu ucu açık ya. Şu ucu. Görmeniz gerekiyor şöyle. Şu ucu açık. Şurası. Bunu getiriyoruz şöyle hop. Buraya katlıyoruz. Yani son görüntümüz şöyle bir şey olacak. Tekrardan yapalım. Her bir tanesini size göstereceğim. Şöyle şuradaki cebi açıyorum. Buradaki şu eli alıyorum. Cebin içine sokuyorum. Bastırıyorum çıkmasın diye katlıyorum. Sonra şuradan bir kilit var. Bu kilidi şöyle kapatıyorum ki elim cebimden çıkmasın. Arkaya geçtim. Cebimi açtım.
Elimi getirdim. Cebin içine şöyle soktum. Katladım. Kilitledim. Tekrardan cebimi açtım. Elimi getirdim. Cebimin içine soktum. Şöyle bastırdım, bastırdım, bastırdım. Katladım. Kilitledim. En son şöyle bir bakın. Evet. Katladık, kilitledik. Kilidimizi de güzelce bir bastıralım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane cebimizi de bu şekilde yaptık. Şimdi şurası sivri ucumuz. Burası sivri ucumuz. Buramızda işimiz yok. Şurada bir açıklık görmeniz gerekiyor şöyle. Şöyle bir açıklık var, gördünüz mü? Buranın içinden bir hava vereceğiz. Bunu da tabii nefesimizi vererek yapacağız. Üfleyeceğiz <laughs> daha doğrusu, uzatmadan. Üfleyeceğiz buraya. Yalnız şöyle tükürük demeyin fazla. Bu kağıt olduğu için yırtılır. O yüzden çok tükürüğümüzü buraya vermeden, burayı ıslatmayacak bir şekilde nefesinizi verebilirsiniz. Şuralarda hani açıklık şeklinde şöyle şurayı gerdirip açabilirsiniz. Öyle de üflemeniz kolay. Şimdi üç, iki, bir ben de üfleyeceğim. Şöyle. Evet. Hazır oldu. Şu şekilde iyice bir üfleyeyim. Daha düzgün bir şekilde olsun. Oldu galiba. Şöyle gösteriyorum. Evet. Balonumuz oldu. Ganla e, asabilirsiniz. E, bir sürü balon yaparak bunlar gayet güzel duruyor. Bu şekilde e, size mutluluk vereceğini düşünüyorum. Rengarenk dişleriniz olsun. Görüşmek üzere.